O kız bana şov yapacak diye benim kardeşim boğulabilirdi. Doktorlarına danışmadan tutup onu tekneye getiriyor ve sen bunu normal karşılamamı bekliyorsun. Hatta ve hatta ona teşekkür etmemi bekliyorsun.
Ya tamam, doktorlara danışmak benim de aklıma gelmedi. Ben sadece Cihan'ı o dört duvar arasından çıkarmayı çok istedim Gülfem. Sen bunu böyle büyütürsen Cihan senin hakkında yanlış şeyler düşünecek.
Yo yo, devam et lütfen.
Gülfem, dışarıdan nasıl gözüktüğüne bir bak. Cihan'ın ortaya çıkmasından utanıyor gibi görünüyorsun. Cihan'ın böyle bir şey düşünmesini ister misin sen?
Git.
Gülfem, bak kusura bakma. Ağır konuştuğumun farkındayım. Ama ne olur artık Gülru'yu düşünmekten vazgeç. Kardeşini düşün. Cihan'ı düşün.
Git. Ömer Bey,
Teşekkürler Halide.
Gülfem Hanım iniyor.
Tamam, sağ ol. Günaydın.
Günaydın.
Dün gece sınırları aştığımın farkındayım Gülfem. Cihan'la ilgili söylediğim şeyler için de, doğum gününde yaşanan her şey için de gerçekten üzgünüm.
Doğum günüm için üzülme Ömer. Sen zaten hiçbir şey yapmadın ki. Hepsi Gülru'nun başının altından çıkmadı mı?
Haklısın. Özel günlerle aram pek iyi değil. Hiçbir zamanda olmadı zaten.
Hı. 16. yaş günümde bana hediyesini vermek için ağaçtan düşen adam sen değil misin?
Üzgünüm.
Ben de üzgünüm Ömer. Gerçekten.
İyi günler Cahide Hanım.
Hoş geldiniz Cahide Hanım. Ben sizi terasa alayım, buyurun. Buyurun.
Nerede bu şoför? Telefonu kapalı. Git şu kızı bul. Evet. Nişanlısını arasın. Hemen arabayı hazırlasın. Peki. Cahideciğim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kötü bir zamanda mı geldim?
Hayır canım, olur mu öyle şey? Ben de seni arayacaktım. Yarın küçük bir defilem var. Ben birkaç aydır gizlice erkek kreasyonum üstüne çalışıyorum. <laughs> Ya. Biliyorsun benim için yeni bir şey. Küçük bir ön gösterim gibi bir şey olacak. Mutlaka bekliyorum.
Ay hay Allah. Benim yarın dernek yemeğim var.
Ya.
Ama erkek kreasyonu Ömer'in ilgisini çekecektir mutlaka. <laughs> Havadisleri de ondan alırım. Gülfem, Ömer'le gergin misiniz?
Küçük sorunlar her yerde olur Cahideciğim. Önemli olan çözümler.
Peki. Anlaşılan benim kadar açık konuşmayacaksın, ben de üstelemeyeceğim. Ama ben ikinizi de tanıyorum ve size güveniyorum. Aranızdaki sorunları çözümleyeceksiniz. Eminim.
Check-up sonuçları için mi geldin? Bir sorun yok herhalde, değil mi?
Hayır. Bir sürpriz yok.
Sevindim.
Böyle birbirimize ne diyeceğimizi bilemeden sessizleşmek bize hiç yakışmıyor Ömer.
Ben söyleyeceklerimi söyledim. Yani doğum gününde,
Doğum günüm küçük bir hayal kırıklığıydı. Yeterince büyüttüm, bu kadar yeter. Sonucu her ne olursa olsun ve hatta kimden olursa olsun. Sürprizleri seviyorum ben. Ama sen unutmuşsun. Ben de sürprizlerle doluyum aslında.
yani sürprizlere hazırlıklı olmalıyım, öyle mi?
Bu gece güzel bir akşam yemeği yiyelim. Baş başa.
Yarın benim çok önemli toplantılarım var. Bu gece olmaz.
Peki. Yarın defileyi atlama lütfen. İlk erkek kreasyonum. Küçük bir başlangıç ama benim için önemli. Hoşça kal. Yarın ikimiz için de güzel bir gün olsun. Ve yeni bir başlangıç olsun.
Biz Mert'le yüzükleri tekrar taktık. Yani tabii barıştık. Yani günüm böyle geçti işte. Çok mutluyum.
Yarın ikimiz için de güzel bir gün olsun ve yeni bir başlangıç olsun. İyi geceler.
Gündüz uğrayacaktım ama yanında doktorun varmış, gelemedim. İyisin değil mi? Ha evet, yüzükleri taktık tekrar. Ama ne olur bir şey sorma. Kafam da ruhum da o kadar yorgun ki.
Yeter ki kalbin yorulmasın Gülru.
Boş ver kalbimi. Cihan, ben dün gece için gerçekten çok üzgünüm. Hazır olmadığım bir şeye zorladım seni, yanlış yaptım. Seni zorla doğum gününe götürmek çok büyük hataydı. Canım arkadaşım, ne olur sana yaşattıklarım için beni affet.
Ben en son ne zaman deniz kokusu duydum? Çok güzeldi Gülru. Su, suda olmak bile. Yıldızlar, hava, sen. Her şey o kadar güzeldi ki.
Ben Gülfem Hanım'ın gecesini de mahvettim. Sürprizin benim başımın altından çıktığını öğrenince çok şaşırdı. O kadar kızdı ki bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.